Nalkapon TV'den Adana ikinci altılısına hızlı bir giriş yapıyoruz. Altılının ilk ayında yarışın hızlı gitmesi, şanslarını, katlarını sayacağım atların hayli hayli yüksek olduğunu düşündüm. 4 numaralı Kral Tunca, 6 numaralı Oğlum Giray, 7 numaralı Sait Bey ve 8 numaralı Tom Saçan arasındaki zevkli mücadele birinciyi belirler diyorum. Altılının ilk ayağı 4, 6, 7, 8 kesinlikle sonda gelen atlar. Altılının ikinci yanında çok zor bir yarış olduğunu kesinlikle kabul ediyorum. Altılının ikinci yanında 9 numaralı Ihlamur Çiçeği, 11 numaralı Mirdar, 12 numaralı Ruşen Ali, 13 numaralı Taç Azat, 6 numaralı Ablasının Gülü, 5 numaralı Süper National, 7 numaralı Büyük Kahraman, 4 numaralı Kırat Kızı, 2 numaralı Baba Cerceri ve 3 numaralı Sarraf Baba olarak altılının ikinci yanı sıralayacağız. Altılının üçüncü anda yarışın hızlı gitmesi, şansını, kalitesini, neyi var neyi yok bu gruptan hayli hayli yüksek gördüğüm 9 numaralı Pırkırastı kralı kralı geçemez diyorum. Altılının dördüncü anda önde direkt kafaya çıkıp bu grupta köy kasaba yarışı yapmasını beklediğim 4 numaralı Best of Best'i kralı kralı geçemez diyorum. Altılının beşinci yanında İstanbul'da açık yarışlarda bile krallarını krallarını geçen 4 numaralı Akgün'ü kralı kralı geçemez diyorum. Bir resmi geçit töreni çıktığı gibi bitirmesini bekliyorum. Neyi var neyi yok bu grupta kralı kralı geçemez diyorum 4 numaralı Akgün'ü. Altılının son ayağında kesinlikle ilk işaretleyeceğim zat Ekürlerden korkunç sprinte Knovmik olacak. İshak Yavuz'un bindi. Rakip doğrultusunda 11 numaralı Gülşah, 13 numaralı Kurtuluş Bey'i, saklanan bir 14 numaralı Lucifer, 6 numaralı King of Solid, aman aman dikkat dediğim bir resmi geçit töreni yapabilecek olan 5 numaralı İnci Tanesi, 3 numaralı Kar Tanesi kafi olsun ve 2 numaralı Berat'ım yazıp bugün Adana Altılısı'nda büyük bir tevziye bekliyorum. Nalkapon TV'den herkese bol şans.